Hepimiz bir noktada şu soruyu sormuşuzdur. Bu dünya gerçek mi? Ya da gördüğümüz, dokunduğumuz her şey sadece bir illüzyondan ibaretse? Son yıllarda hem bilim hem de felsefe dünyasında bu soru daha sık gündeme gelmeye başladı. Belki de Matrix'teki gibi bir simülasyonun içindeyiz. Bu belgeselde insanlığın tarih boyunca gerçeklik algısını nasıl sorguladığını, modern çağın en büyük teorilerinden biri olan simülasyon teorisini ve bu teoriyi destekleyen ya da çürüten bilimsel, felsefi ve tarihi olayları derinlemesine inceleyeceğiz. Simülasyon teorisinin kökleri modern bilimden çok daha eskiye dayanır. Platon'un ünlü mağara alegorisi simülasyon teorisinin temellerinden biri sayılabilir. Mağarada zincirlenmiş insanlar sadece bir duvarda yansıyan gölgeleri görür ve bu gölgeleri gerçek zannederler. Ancak bir kişinin zincirlerinden kurtulup mağaranın dışına çıktığında gölgelerin yalnızca gerçek dünyanın bir yansıması olduğunu fark eder. Peki biz de modern bir mağarada mı zincirliyiz? René Descartes, düşünüyorum öyleyse varım diyerek bilincin önemini vurgulamıştı. Ancak Descartes'e göre dış dünya kötü niyetli bir şeytan tarafından manipüle ediliyor olabilirdi. Bu erken dönem bir simülasyon fikrini andırıyor. Budist felsefede dünya bir maya yani illüzyon olarak tanımlanır. Gerçeklik algımız yanılsamaların bir sonucudur. Bu inanç simülasyon teorisinin ruhani bir versiyonu olarak değerlendirilebilir. Tarih boyunca yaşanan bazı olaylar gerçekliğin sınırlarını zorlar nitelikteydi. Neden bazı anları daha önce yaşamış gibi hissederiz? Simülasyon teorisine göre bu bir sistem hatası olabilir. Kodun aynı veriyi tekrar etmesi gibi. İnsanlar topluca aynı olayları farklı şekilde hatırlayabiliyor. Örneğin bazı insanlar Nelson Mandela'nın bin dokuz yüz seksenlerde öldüğünü hatırlarken gerçekte iki bin on üçte öldü. Bu tür anılar paralel evrenler ya da bir simülasyonun yeniden yazılması mı? U F O kaçırılma hikayeleri veya bireylerin zamansal algılarını kaybetmesi bir simülasyonun güncellemesi ya da yeniden başlatılmasının etkileri olabilir mi?
Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte simülasyon fikri daha da bilimsel bir çerçevede ele alınmaya başlandı. İsveçli filozof Nick Bostrom iki bin üçte yayımladığı makalesinde üç olasılık sundu. Gelişmiş bir uygarlık kendi atalarının hayatını simüle edecek kadar ileri teknolojiye sahip olabilir. Bu kadar güçlü bir teknolojiye ulaşan uygarlıklar etik veya teknik nedenlerle bu tür simülasyonlar yapmayabilir. Eğer bu simülasyonlar yapılıyorsa muhtemelen biz de bir simülasyonun içindeyiz. Kuantum dünyasında bir parçacığın durumu gözlemlendiği sürece kesin değildir. Bu bir bilgisayar oyunundaki görünmeyen alanların yüklenmemesi gibi çalışır. Bilim insanları evrenin temel yapılarının matematiksel bir koda benzediğini söylüyor. Fizik yasalarının kesinliği evrenin bir algoritma tarafından yönetildiği fikrini güçlendiriyor. Matrix serisi, insanların bir simülasyonda yaşadığı ve gerçek dünyayı göremediği bir distopyayı anlatır. Filmdeki kırmızı hap metaforu, gerçekliği sorgulamak isteyenler için bir çağrı haline gelir. Black Mirror dizisindeki bazı bölümler sanal gerçeklik ve simülasyon dünyalarını sorgulatır. Özellikle San Junipero ve White Christmas gibi bölümler bilinç ve simülasyon arasındaki ilişkiyi derinlemesine işler. Simülasyon teorisi destekleyen görüşlerin yanı sıra karşı argümanlarda da güçlüdür. Kuantum fiziği ve parçacıkların davranışı, evrensel sabitlerin ince ayarı, insan beyninin yapay zeka gibi çalışıyor olması. Simülasyon teorisi bilimsel olarak kanıtlanamaz. Evrenin doğal düzeni ve fizik yasaları simülasyon fikrini gereksiz kılar. Teknolojik yeterlilik böyle bir simülasyonu sürdürebilecek seviyeye ulaşmamış olabilir. Bu teoriler olsun ya da olmasın gerçekliğimizi sorgulamak insanlığın temel bir özelliği. Eğer bir simülasyonda yaşıyorsak bile hislerimiz, deneyimlerimiz ve seçimlerimiz hala anlamlıdır. Bu soru sadece bilimsel bir merak değil, aynı zamanda felsefi bir arayış. Gerçekliğin sınırlarını keşfetmek için her zaman bir adım daha ileriye gitmeliyiz.